Birçoğunuzun beklediği o videoyla karşınızdayım bugün. Konumuz neydi? Zaten toplulukta belirtmiştim. Elime korkunç bir iddia geçti ve bu iddia eğer ki gerçekse seçimi maalesef ki büyük bir ölçüde etkileyecek. Birazdan sizlere bu iddiaları anlatacağım. Ancak anlatmadan önce tekrar belirtmek istiyorum ki bunlar sadece bir iddiadır. Elbette öyle her iddianın videosunu yapmıyorum. Fakat bu iddia çok güçlü gözüktüğü için bu konuyu sizlerle konuşmak ve bilgilendirmek istedim. Başlamadan önce sizlere bir sorum var. Türkiye'de sizce toplam kaç bin veya milyon suriyeli sayısı var? Suriyeli dediğime bakmayın elbette. Suriyeli olur, Afgan olur, Afrika ülkelerinden gelmiş olur, Pakistanlı olur, Iraklı olur, İranlı olur, fark etmez. Bunların toplam sayısı kaçtır? Aşağıya kendi tahminlerinizi yazın. Yazdıktan sonra ise benim vereceğim sayıyla bir karşılaştırın. Dün çok ilginç bir site keşfettim. Elbette adını vesaire vermeyeceğim. Fakat bu sitenin söylediğine göre Türk vatandaşlarının bilgileri sızdırıldığı gibi yabancı vatandaşların da bilgileri sızdırılmış. Özellikle de mülteci olarak bu ülkeye gelen kişilerin belli başlı bilgileri bu siteye göre sızdırılmıştı. Birazcık daha inceleme kararı aldım ve sitenin illegal olmayan taraflarına bir göz attım. Buradaki iddiaya göre sadece 99'la başlayan, yani yabancı kimlik numarasına sahip olan suriyeli sayısı çoktan 6 milyonu bulmuş bile. Ancak şöyle bir detay var ki bunların 300 bini şu anda yaşamıyor. Yani buradan da anlayacağınız aktif olarak 5.7 milyon mülteci var. Ve bunlar Türkiye'de ikamet izni almış kişiler. Çünkü biliyorsunuz 99'la başlayan kimlik numarasına sahip insanlar burada kalma haklarına sahipler. Ve evet, gerçekten de birden 6 milyona kadar birçok isim sızdırılmıştı. Doğru olup olmadığını öğrenmek için tanıdığım arkadaşlarımdan yardım istedim. Çünkü tanıdığım arkadaşların sınıfında suriyeli öğrenciler de vardı. Bunları teyit etmelerini istedim ve evet, gerçekten de bu listede kendi arkadaşlarını buldular. Sonrasında internette gördüğüm bazı isimleri teyit ettim ve evet, bunlar da vardı. İşte iddialar tam da burada zaten kızışmıştı. Çünkü liste bize doğru şeyler veriyordu. Zaten 6 milyon insanın nereden geldiğini, ne yaptığını, ne ettiğini, doğum tarihini falan sallamak mümkün olan bir şey değil. Yani bu sızdırmanın gerçek olma ihtimali bayağı bir yüksek. Elbette çok fazla detay veremiyorum. Çünkü ben de girip kendim bakmadım, sonuçta illegal. Sadece böyle bir sızdırma varmış gibi görünüyor ve bilgiler doğru gibi. Neyse ki kimlik numarası 99'la başlayanların oy kullanma gibi bir hakları yok. Zaten eğer ki böyle bir hakları olsaydı seçimi unutun diyecektim. Çünkü 6 milyon kişinin havadan AK Parti'ye verdiğini düşünsenize, yani seçimi kazanmak imkansız olurdu. Bu yüzden birazcık da mutlu olmadım değil. Sonrasında aklıma şu geldi. Tamam, bunlar ikamet izni almış kişiler. Ama bunun bir de geçici olanları var. Yani 98 ile başlayanları var. Vatandaşlık almayanları var. Bir de bunun üstüne tamamen Türk vatandaşlığı alanlar var. Yani bunlar da oy kullanma hakkına sahip olan insanlar oluyor. İddialara göre bunların sayısı ise geçici olarak vatandaşlık verilenlerin sayısı bilinmiyor. Ancak 2 milyonun üstünde olduğu tahmin ediliyor. Türk vatandaşlığı alan, yani oy kullanmaya hazır suriyeli sayısı ise, suriyeli dediğim yani mülteciler, şu anda 2 milyona yakınmış. Temmuz ayında ise bu sayı 1 milyon 476 bin 368'miş. Bunların hepsini topladığımız zaman da 10 milyonun üstünde bir sayı elde ediyoruz. Zaten bu tarz iddialar vardı biliyorsunuz. Bazı siyasiler diyordu ki benim elimde bilgiler var. Ben bu Suriyelilerin bu kadar bu kadar olduğunu biliyorum vesaire. Ben açık konuşmak gerekirse buna çok fazla inanmıyordum. Çünkü 10 milyon, 13 milyon Suriyeli sayısı çok fazla. Hatta bu iddiaların bana göre çok abartı olduğunu daha önceki videolarımda söylemiştim. Ancak bu sızıntıdan sonra iddianın bana göre gerçek olma ihtimali birazcık artmış gibi. Hatta sitede çok değişik iddialar da vardı. Bu bence mantıksız bir iddia ama yine de anlatmak istiyorum. Yazılanlara göre bir kişinin buraya ilk girdiğinde doğum tarihi 2007 iken bu daha sonrasında 2001 olarak güncellenmiş. Yine aynı şekilde bir kişinin 2008 falanken 2002 mi 2001 mi yine öyle bir şekilde güncellenmiş. Bu iddianın çok doğru olduğunu düşünmüyorum. Çünkü yaş büyütme dediğimiz şey o kadar kolay bir şey değil ki bu kadar fazla büyütemezsin. Ama onun dışında gerçek Suriyeli sayısı gerçekten korkunç duruyor ve gerçek olma ihtimali de bir hayli yüksek. Bu yüzden gerekli kişilerin bu konuyu kesinlikle araştırması lazım. Eğer ki bir sızıntı var ise bunu bizlere açıklaması lazım bence. Ya bilgilerimin zaten defalarca kez çöp olduğu, bunun hepimiz farkındayız. Ama bu seferki durum bambaşka yani bu verilerle Erdoğan'ın açıkladığı sayı aynı değil. Ya adamlar demişlerdi ki 200 bin kişiye vatandaşlık verdik. Ama buradaki sayı milyonları aşmış. Çok değişik. Gerçekten değişik. Ama söyleyecek çok da fazla bir şey yok. Bugün sizlere sadece bunu anlatmak istedim. Ciddi ve sıkıntılı bir konu olduğu için tekrar söylüyorum. Bunlar bir iddia. Ben gidip kendi elimle bir şeyi kontrol etmedim. Bunu yapması gereken kişi zaten ben değilim. Devlet. O yüzden herhangi bir bilgi gerekirse ben kendilerine bu bilgiyi sağlarım elbette. Diyeceklerim bu kadar. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.